Dur. Niye buraya geçtin? Heh, chat. Chat chat chat. Dur, siz almayı unuttum chat. Lan. Chat göbeğimde duruyor şu şekilde. Oyunumuz yüklensin. Yes. Bir sürü kişi var. Oo, orası neresi? Merak. Şu an ben orayı merak ettim ben. Abi Gorilla Tag oyuncuları nasıl oynuyor bu oyunu ya? Ben oynayamıyorum. Herkes burada bir şey yapıyor.
Yeah.
Buradan bir şeyler çıkıyor. Herkes bilgisayardan bir şey yapıyor burada.
Do you see them? Yeah, you don't. Look. We'll jump down. Guys, Tag.
Miracles. Şimdi buradaki herkes ne yapıyor ben anlamadım.
Guys,
Mesela bunu çekince ne oluyor?
Wait.
Hı.
Guys, did we think we should go
Anladıysam. Ne diyor? Welcome button price in
in the skater room
back back back. Balance.
Or the
He, para.
Or the like
Para alabiliyoruz buradan. Paramız böyle bir şey.
Guys, I'm not behind you.
Bro, what?
There we go.
Ekleyemiyor muyuz ya?
Because I don't have my thrusters anymore.
Bakayım. Yok.
He goes away.
Bu ne işe yarıyor? Ticket
Guys, you gotta see me what? Okay.
point. Okay.
Alright.
Confirm.
Guys.
Tamam. Tiketlerim nerede?
Swing. Oh,
Dur bakayım tekrar ne kadar param var. 1600 liram mı var? Kanka ben onları kaç lira verdim? Ya hay ya, ben kahve alacaktım ya.
I showed you the Christmas yesterday.
Kazıklandım, büyük kazıklandım.
So why are you saying that, guys? Guys, sexy. Why is everybody just popping out at me?
Ne yapacağız? Line Thomas var. Şu var, şu var.
This not Stop, okay?
Gel siktir git ya.
Guys, I'm going. Look. Look behind me. Wait.
Oh. Oh, no, hey. Oh my God. Oh, hell no. Yeah, that's them. These are the people I literally just keep on looking at me. Nah, no, stop.
Anlamadım ki. Bütün paramı boşa harcadığımı şu anda öğreniyorum ve çıldırıyorum.
Stop, I'm just a noob tube, Ali. <laughs>
Oh shit, again.
Do not discard it. Type in the text.
Guys, tell me if anything happens. I'll take care of it.
Şimdi bizim bunu yapacağız.
Yeah, I know everything's gone.
My ratings.
Evet.
Everything is gone.
Guys, Tell me. So,
İnşallah paramla bir şey yapmıyorumdur. Çünkü paramın hepsini biriktireceğim ve para nasıl kasılıyor onu bilmiyorum. Asıl sıkıntı o.
Guys, it's the time.
1100 dolarım kaldı. Ben neler yapıyorum ya?
It's definitely the time. It's definitely, definitely, definitely the time. Monkey, monkey, Monkey.
Give me one.
Ben
Gone.
çıldıracağım ya.
Yeah, guys, I'm
Paramın hepsini boşa harcadım ve para nasıl kazanılacak bilmiyorum.
Like, why is it keep on like turning around and stuff? I don't even know where Oh, Sorry for tagging you.
Abi beni alın öpün ya. Başlık düzeyi düşük. Ne olmuş burada? Deborah Classroom Kapalı.
You're noob tube right now. Say hello.
Tamam, kapalıysa kapalı.
Blah, blah, blah. I said hello.
Ah, bu ne lan? Bu ne lan?
No.
Bir şey buldum, dur. Orada isteyen bir şey buldum.
By the way, he
Buraya atın matın diyordu.
Please take me outside your basement from the
Bulduk. Gelmişken işimizi de halledelim.
Yeah, guys, so that's not all it for day.
Ne oldu?
The day,
Bunları bulunca para mı geliyor şimdi ben?
Mate, We're showing you My
Kim korktum kanka. Dur bakalım, deneyelim. Yok.
Why does it say I don't have these?
Para gelmiyor.
I got these.
Şimdi bu
glasses, I don't know. Wait, mate, you're on right now.
Galiba
Say hello to Noob Tube. You're right there.
Dur bir dakika. Galiba bunlar şey oluyor. Yatırım.
I outnumber you.
Bizim yatırımımız hangisine?
Bro, I see my little What?
Bu ne bilmiyorum.
Let me.
Bizim yatırımımız şuna. Hey Yusuf he. Biz buradayız.
No, this is bun.
First place 5 rounds.
No, I'm not in a code. I'm in a
Biz bunlarla hala ne yaptığımı anlayamadım. 10 point push.
I think it's just because the alien
Almıyorum bunlardan. Ben bir tane daha şurada hızlıca gördüm. Let's do it. Hayır. Hayır. Hayır kanka ya. Çıldıracağım. Bunu
Guys,
ateşte yakın beni ama.
For video, like the grappler thing.
Ha. Heh.
Abi ağaca nasıl çıkıyoruz? Onu öğrenirsem çok iyi olacak bu arada.
What? Excuse me.
Dur.
My stars.
Bir dakika dur. Dur halledeceğim.
What? Wait a minute.
Halledeceğim.
No, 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 no.
Halledeceğim.
I had platforms. What are we doing?
Anam.
What in the hell?
No.
Kanka nasıl çıkıyor sadece?
Thank you.
No, all of my stuff is gone, bro.
Dur. Sakince yapacağım.
Yeah, so is mine.
All of my stuff is gone. I had all of the stuff.
I just let out the big spell.
I had dash maxed out, and I had platform. All my stuff.
You're welcome.
Yo, I had so much. I literally had all my stuff. It's all gone now.
Abi almışlar mı bu arada?
That's
Anlamadım ki. Dur deneyeceğim. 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 Ananı. Başka bir yerlerde bulabilir miyim şimdi?
Ah.
Şu merdivenden buraya atlayayım. Nah yaparım ama deneyeceğim. Uğraşmaya değer mi? Değmez. Ama değer mi diye bakacağız şimdi.
Didn't do anything.
Kanka bak şu merdivenleri zor çıkıyorsam ben bu ağaca çıkmam imkansız.
No, my jet boosters are gone.
Anan. Kanka adamın çıkışına baksana.
You don't.
Anan anan. Anan anan. Anan anan.
There's no way I only.
Kanka gel.
Yo, like, this is so dumb.
Yes yes yes.
Why is all my stuff gone?
Bulduk. Bulduk.
like for real, mine is too, bro.
My stuff is all gone too. I had maxed out platforms,
Beleş mal. Ay beleş mal. Maldan tatlıdır.
Like it's not there.
I had almost maxed out. All I needed was the last upgrade on the
Oğlum oyunda bildiğim Bitcoin var ya ben sarar. Bildiğin sarar.
This is so dumb.
hospitals.
Para geldi mi şimdi? Tekrar bir kontrol.
I'm gonna have to leave and
Why is everything gone?
Yok.
rejoin. No, I'm quitting and then
Biz yatırım mı yaptık olduk?
Like, dude, this is actually so retarded.
Okey.
My game's starting to glitch out.
Seriously isn't funny, because there's, like, no way. People literally spent money on this update, and then they just do this.
Ben buradaki olayı gram anlamadım bu arada.
No, you have to restart your, have you lost all your stuff?
Bakalım bakiyemizde ne kadar var.
Yeah. You have to restart your game and it'll give it back to you.
1100 dolarımız var.
I just had that happen to me.
Ben tükürerim böyle işi.
Okay, yeah. Thank you.
But I did that and it didn't give me it.
You're welcome.
Kanka ne işe yarıyor bu?
Oh, what the absolute modder? There's a modder.
Ben anlamadım yani.
Little Beetle Man.
Oh, I was gonna get the beetle.
Dur ben bunu şu şekilde atıyorum.
No, give him to me.
Alanı ne yapıyorsun?
No, don't, no, okay, don't do that. No, no, no.
Kanka. <laughs>
Where'd he go?
Yes. Oğlum oyunu ilk defa.
He exploded because you did it too hard.
<laughs> Çözdüm ben oyunu ya. Bu oyun.
Who's?
Esselamu aleyküm. Merhametullah. Şu şekilde gidelim. Attık bunu. Şimdi biz ne yaptığımı gram bilmiyorum bu arada. Şuraya geçelim. 18 12. Rich asking. Sistem yenilendi. Şimdi 18 12 ise buna girsek 20 tane istiyor.
Wait a minute.
Bize 16 tane var. 20 tane istiyor.
Can I have him?
Yok.
Thank you so much.
Gir.
Thank you so much.
Beni
Get him.
gram bir şey anlamadım ben.
Boo! Boo!
%10. Bro. Bana birisi Türk birisini bulsam da oyunu anlatsa bana şimdi. Çok güzel olur. Anlamadım ki. Türk birisi bulsam oyunu bana anlatsa çok iyi olacak biliyor musun? Bildiğin oyun şaka gibi ya.
Can you buy me a tentacle?
Oyunda ağaca tırmanıyorlar.
You bull.
You got
A tentacle?
Can you buy me?
Hadi bakalım biz de tekrar deneyeceğiz.
Someone buy me a tentacle? You bull. Can you buy me a tentacle?
What you say?
Ananı sikeyim.
Tag.
Kanka bro.
Tell me who tagged me.
Oradan birisi alsın onu ya. Kanka şuradaki için oraya mı çıktın sen harbi?
Wait, first I need to check if all my stuff is
No.
Şimdi biz gözümüzü kestiren alacağız.
Guys, there's only one more guy to go. It's blue.
Bakıyorum şu an
We need to
Yep,
şöyle gözümü kestiren yok.
eliminate blue.
it's all gone.
Bir de yanımda
No, I didn't do anything.
What?
çarpacağım her şey var abi.
What?
Çıldıracağım ya.
I didn't do anything.
Oyunun mantığını birisi anlatabilse çok güzel olacak.
Nothing.
Harbi diyorum Türk birisi gelsin beni bulsun bu oyunda.
There's an update and there's a new gadget called the Tentacle.
Beraber oynayalım, video çekelim.
Guys, don't ask what my color is.
Çünkü oyunun mantığını anlayamadım ben. Anlayamıyorum ki. Şu kısmı anlatabilecek mi acaba? Çünkü benim İngilizcem pek iyi değil.
You bull. You.
Gidelim Gorilla Tag videoları izleyelim. 6 7.
You bull. Can you buy me a tentacle?
Anlamadım. Şimdi buradan Real Friend mi diyorsun?
Get away.
Bro.
Follow me.
Gerçekten garip bir şey.
Follow me.
Ha, bir tane daha.
Follow me.
Lan kedi oyunu alabilsem de çeksem videolarını. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şunu da koyayım. Yayını bitireceğim. Çünkü VR'ın şarjı azaldı. Tekrar açar mıyım? Şarj edip açar mıyım? Ama ben bu oyunu çözmek istiyorum şimdi. Attım. Hiçbir yaram oldu yani. Ben burada.